Yaparsın.
Ne bileyim ya. Çirkinleştim bir anda.
Bayağı çirkinleştim. Şu an videoyu kapatasım geldi. <laughs> Barley.
<laughs> Barley'i dikeyim ben ver.
<laughs> Ama güzel olacak ya. Buna bir de kaçak kat çıkarız üst taraflara.
Yalnız bu evi müteahhit.
Ne biçim ev müteahhit?
Vay be. Atsana seed'i. Attın mı?
C D mi?
Seed.
Ha seed.
Tohum.
Atmadım hacı, al. Al dik. Tarıma da başlarız ya.
Aç. Aynen, hemen başlayalım yoksa açlık kötü ya.
Ama ben gidip şu ağaçları kesmek istiyorum. Evi yapalım ya adam gibi.
Anam ne oldu? Tepeme örümcek. Demin atla dedim ya, kuzen herhalde bu.
<laughs> Oha, çok güzel bitkiler var.
Yine benim diktiğim...
Oha!
Ah ne oldu?
Bitkiyi kırıyorsun, içinden kalp çıkıyor.
Ha dedim ya demin işte.
Ha, o muydu?
Aha.
Turp buldum hacı, yer misin?
Turp gibi.
<laughs> Turp. Turp. Copyright yiyince de turp gibi olacağız kardeşim.
Söylemedim fark ettiysen.
Olsun.
Aa havuç da... Oh.
Evet gerçekten. <laughs>
Serverda lag olması bazen böyle şeylere sebep oluyor.
Yiyince patladı mı havuç?
Öyle havuç.
O turp lan.
Ha, <laughs> turp mu?
Ben turp diyorum ya. Evet, dur bakayım üstüne. Yok ya, turp da değil. Abi bir dakika. Bilmiyorum, değişik bir şey yapmışlar.
Şey ya. Baksana.
Bende de var zaten.
Ha, neymiş bu?
Gazil Green diyor. Anlamadım.
Şey falan mı ki? İksir miksir.
Allah kahretmesin seni.
Ne oldu lan? Bana mı diyor?
Yok yok.
Aa! Alperen buraya gelsene çabuk.
Ay gelemiyorum. Dur, ne oldu?
Gel.
Geliyorum hemen.
Gel bir konuşacağız gel.
<laughs>
Yalnız koyunları öldür görürsen.
Bir tane var da suya düştü, Allah'ından bulsun dedim.
Gel gel. Gel lan bir.
Neredesin lan?
Arkandayım.
Arkamda mı?
Gel gel buradan.
Burada diyor adam, sanki Skype'tan sesin nereden geldi oraya bir bakacağım.
Abi lanet olsun, Türklerin oradayım ya.
<laughs> Bir dakika.
Yo, ismimi görmüyorum, ben seni görüyorum.
Ben göremiyorum.
Aa burada şeyler, böğürtlen var lan.
Aa, sesini duydum. Ah! <laughs> Kardeşim. Ne oldu? Ne göstereceğim?
Aa bunları kırma Alperen, böğürtlenleri. Vurunca bir tane geliyor. Sonra bir daha eriyorlar herhalde.
İyiymiş. Bu arada sırtında şey gözüküyor. Gerçekten bayağı iyi bir mod.
Kılıç mı?
Ha.
Ha fark ettim.
Kullanılan kılıç. Hacı ben...
Bak bak gel.
Ha.
Yemeğimiz var mı? Ha, böğürtlenlerimiz var. Onları bir yiyelim.
Raspberry.
Geliyorsun mu?
Hacı şu tarafa doğru gidelim de orada göster ne göstereceksen. O ağaç.
Lanet olsun, gelmen lazım, bir şey göstereceğim.
Tövbe estağfurullah. <laughs> Adam isyan etti. Heh.
Yarım saattir gelmiyorsun abi.
Tamam geldim. Adam
Oha yirmi tane yedim anca doydum lan, gel.
oha adam şey yapmış sırtına. Şey ho yapmış.
Aa.
Yalnız şurada da diamond var, gördün mü?
Diamond mı? Emin misin?
Değil mi?
Abi mağaralarda emerald emerald bir şeyler var ya.
Hacı tam da şimdi, şimdi mağaraya girmeyelim ya.
Şu
Direkt şey yapalım.
o mağaradan deme dedim. Şu örümcek şeylerini görünce ağlarını.
Ha. Hacı bir sürü yaratık ekleniyor ya. Değişik değişik. Şey maymun kral bile var.
Allah Allah.
Ha, seni havaya atıyor, ölüyorsun düşünce.
Diamond'ı Iron'la mı alacağız artık? Sen deminki ne yaptın?
Evet. Deminki olduğu yerde bıraktım.
Ha, yerini biliyordur inşallah.
Evet, evin yanında ya.
Tamam, onu da alırız.
Sen koyun bulmaya bak, yoksa geceler geçmeyecek. <laughs>
Geceler bizimdir ya. Aa onlar ne? Kara şeyler ne acaba? Sen koyun ön...
Ay ayı ayı.
yanından geçmişsin. Şey öldüre
Ya koyun şey ya, denizde yüzüyor. Ben ona artık dokunamam. O aşmış kendine.
aldım ben onu.
Dur aşağıdakini kıralım. Ee, ha shift'e basılı tutunca kırılmıyor galiba hepsi birden.
Olabilir. <clears throat> Aa yarısı yere gitti. Anlamadım.
Evet ma maalesef. Ama umurumda değil, ağaçtan çok var. Dur ya da alayım ya.
Sen niye odun açlığına büründün anlamadım da.
Hacı şato yapacağız ya şimdi. E, ha, evi adam gibi yapalım da ondan sonra kalanına bakarız.
Yapalım mı?
Gerçi evi terk edecek miyiz o da belli değil. Şu Timber modu benim odun şey aç gözlüğüne bürüdü resmen cidden.
Terk etme. Aa şeyi unuttuk bak. M ile işaretleyeceğiz evi. Kaybetmeyelim.
Ha. Direkt adayı işaretleyeyim ben ya. Zaten gözüküyor.
İşaretle. Aynen buraları işaret. Gerçi ben evi işaretleyeyim, öyle takıntım var.
Evim, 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 evim. Güzel, evim. Harf yetmedi. Güzel. Tabii baltam kırılınca niye yenisi gelmiyor? Devlet bize niye bakmıyor? Şuradan kıralım bir daha. Of çok güzel ya. Şu şeyin yağması.
Abi.
Yani ya
Abi Aha.
Timber modunda şeyin yağması ağaçların bayağı hoş.
Sen böyle stres atıyor ya.
Aynen.
Bu arada konuşmalarınız sıkıcı falan diye düşünürseniz e, biz sınavdan çıkmış insanlarız. Ö S Y M'ye sövenleri bolcana bulabilirsiniz Twitter'da. Nasıl bir psikolojide olduğumuzu da anlayabilirsiniz.
Dedikçe adamın sıkılası geliyor ya, bırak izlesin de.
Ama şey ya, e,
Her, her bölüm deme la.
zaten geçen bölüm ya,
Sen öyle dedikçe biz de etkileniyoruz.
yalan oldu ya geçen bölüm, ondan işte geçen bölüm şey, ondan dedim. Ama muhabbetimiz için seyrediyorsunuz diye düşünüyoruz. İnşallah da ediyorsunuz. Aa, ağacı kırdım. Odun bit şey, kürek bitme. Balta bitmeden.
İlk defa mı oldu öyle?
Aha.
Aynen ben.
Yetmiyordu diğerlerinde.
Aa, bak. Burada değişik bir şey. Aa, kuşları buldum lan.
Ötüyorlar mı?
E benim. İlk soracağın soru bu mu?
<laughs> Evet. <laughs>
Şu üstüne binebildiğimiz kuş. Ya ne diyorum ben?
Oha artık.
<laughs> Anladın mı? Üstüne binebildiğimiz.
Ş- şey diyorsun, kutulu mu? Hayır. Ku- şu Çoko.
Allah, espriyi anlaydın gülerdin ya. Güzeldi aslında.
<laughs> Ben anlamadım. Bana yorumlardan yazın.
Ha, üstüne binebildiğimiz kuşlar dedim. Yanlışlıkla.
İşte ben onu anladım. Ama ses etmedim. Çünkü biz terbiyeli insanlarız. Hiç böyle kötü şeyler düşünsek de <laughs>
Ne diyorsun sen ya? Düşünsek de hiçbir zaman üstümüzde.
Kemal Sunal diyor ya, ben buraya niye çıktım? Niye buradayım? Ben de bilmiyorum. Sonra millet alkışlıyor falan.
Biz buraya çıktık da çıkmadık mı dedik diye. Bunlar bir takım uydurma laflardır.
<laughs>
Rahmetli.
Allah ruhunu şad etsin.
Aynen.
O ne demek bilmiyorum, şad. Ama etsin. Ah, çok sıcak.
Ve bu arkadaş sınava giriyor. Oy. <clears throat>
Açım ya. Şunu yiyebiliyor muyum?
Daha yeni iftardan
Abi dünya üzerindeki en sıkıcı işi yapıyorum burada.
ne yapayım?
<laughs> Ağaç kesiyorum.
Aa bak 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 neler buldum burada. Ay.
Lumberjack is back. Oh ya.
Aa, bunlar ok veriyor. Alperen. The fuck?
Kimler?
Şeyler ya. İşte bilmiyorum. Bir ot var.
Ya gel, gel.
Otları kesiyorum. Hem X P veriyor hem ok veriyor.
Abi onların hepsi keşfedilecek. Hepsi. Oha, şeyim bitmiş.
Şey mi bitmiş? Neyim bitmiş?
Ba- baltam kardeşim ya. <laughs>
Ha.
Sen ne yapıyorsun burada mübarek?
Hmm.
Eve gidek ya. Oğlum lan sıfır şey ya kalmış.
Ne kalmış?
Sıfır e, e, açtı ha ha.
Açlık.
<laughs> Beyin firar eder. Parmak parmaklarım uyuşuyor.
Aha bir tane daha. Of. Neydi? Niye?
Bilmiyorum ya.
Sabah ne yaptın lan?
Ya ben kardiyo yapıyorum ya. O yüzden herhalde. Pek bir hamlamışım. Aa koyunlar tamam. Bende iki tane yün var. Sende kaç tane var?
Aha son, <laughs> son günümüz de burada. Hadi bunu tutuyor.
Gel bakalım. Alamıyoruz ama. Orada kaldı.
Değil. Buydu ama. Neyse. Evet, ben alırım onu.
Neyse ben de bunu alırım. Tamam.
Anam!
Ne oldu?
Mağaraya düştüm.
<laughs>
Altı taş. Ha, şu kaleye gitsek mi ki? Ne var acaba?
Oğlum benim açlığım sıfır.
Bak. Yerik. Ben domuz falan öldürdüm. Şurada bir ocak yapalım, yiyelim şunları ya.
Hadi bakalım madem.
Oha, ocağa yapı şeklime bak.
<laughs> Bakamıyorum maalesef.
Ya kendi kendime dedim de zaten. Şunları bir yün yapayım abi. Bir halta yaramaz bunlar. Şu saplingleri at.
Bu neymiş?
Craft. Crafting var mıydı sende? Crafting table.
Aa, yok maalesef. Bende wooden plank bile yok galiba.
Hmm, yapacağız onu.
İki kere de...
Ben de yap. Bir sürü yer kaplıyor.
Bende şu an bir sürü altmış dörtlük stack odun var. Çok fena.
Şöyle yapalım. Şey yoktur herhalde kömür.
Al kardeşim ya. Abi harbi tower var. Ya bizim bir ağacın üstüne çıkıp üstümüzü kapatıp yatakla uyumamız lazım. Çok şey istedim galiba.
Tavrın üstüne yatakla niye çıkıyoruz ya?
Bir ağacın üstüne çıkıp şey zombiler gelip öpmesin bizi diye gece.
Hmm,
Bana yünleri atsana.
şey ha doğru bak, az yer kaplasın ha. Şunları da yiyeyim. İki tanesi bir can dolduruyor zaten. Ha. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bunlar bize mu- muhtemelen tecavüz edecek monsterlar.
Hacı cid... Evet gece oluyor, gel bakalım yukarıya.
Ya boş ver ya, hemen çıkma.
Hacı yatalım ya şuraya yatak atak. Sabah kalkınca devam ederiz.
Ben ha direkt yatalım mı diyorsun?
Hı.
Aynen olabilir o.
Zaten ben açım da şey pişmesi lazım.
Yani yukarı çıkınca şöyle bir beni teleportlayıver, güzel olur.
Ne tembel adamsın ya. <laughs> Bu arada server <laughs> serverlarda bizim ismimizde insanlar görüyorsanız kesinlikle biz değiliz.
Hah. Tamam tamam.
Değil server'a girmeye, bunu çekmeye zor vakit buluyoruz. <laughs> Ama tamamen keyif aldığımız için çekiyoruz tabii, o ayrı mesele. Adam düşmemek için korkuluk yaptı ya. Yat bakalım. <laughs> Bir göz.
Nasıl bakıyorsun lan?
<laughs> Dur bakayım nasıl bakıyormuşum.
Benim skinim de bu. Skinimi dahi taklit edenler var. Ben fake değilim.
Bakkalı var onun, fakir değil.
<laughs> Kardeşim ne yapıyorsun?
Fakir değil. Aa, elma buldum.
Adamın <laughs> şeyi başı ayrı oynuyor. Eli başı.
Ana. O ne la?
Hacı bu yalnız buraya şey ee, kunduz da şey
Kunduz mu? Şey mi o? Aa, spawner valla. Ah.
aynen hacı buraya şey yapmadan girmek pek mantıklı bir fikir değil, zaten açım ölüyorum. Unuttum.
Bunların alayını var ya, o sandığı gördüm ya, ben girerim ben oraya.
Dur girme, ber şşt, beraber girelim.
Oh. Neyse gir. Abi dur.
Lan şş, açım ben, iki kalp canım var.
Ağzıma
Birisi gelse bir vursa öleceğim, bütün itemler gidecek.
Tamam sen uzak dur. Yatağın orada dursun.
Lan tamam da maceradan neye uzak tutuyorsun bana? Bana yemek ver.
Abi tamam vereceğim, bir dur.
Yemek.
Beni öpüyor.
Senin de ağzına...
Lan.
Bakayım bunları yakınca bir şey oluyor mu?
Alperen ağzına.
Ne?
Ne bağırıyorsun oğlum yemek yemek.
Pa- pardon kardeşim ya. Biraz acıktım da. Yemek versene. Yemek. Yemek.
Senin yaptığını kimse etmez ya. Al sus ya.
Bana yemek ver.
Anam. Abi ne oldu? Bir şey beni fırlattırdı.
Bana yemek ver. <laughs>
Abi ne oluyor? Bir dakika, ben bana bir yardım edin.
Abi benim iki canım var, sen benden ya. Allah! <laughs>
Aa, aa, aa.
Koşamıyorum.
Bu nasıl bir zehir? Bu nasıl bir...
Koşamıyorum.
Alperen sus, söveceğim ha.
Yemek de yok. <laughs>
Oğlum ben niye burada doğdum? Yatağın orada doğmadım.
Biz yatağı kırdım da. Kötü mü yapmışım? <laughs> Ya yanımızda götürürüz diye kardeş. Yalnız bu arada şey dabbeden çıkmış gibisin. Kafan geri dönmüş. Bir dakika.
Ne diyorsun ya? Ya ben ışınlandım, niye gelemiyorum? Lagının ta...
Şimdi iyi mi?
Hmm, çok iyi. otuz saniye gecikme var.
Hep bu şey.
Yalnız hacı.
Hep bu T T net ya.
Yok ya, moddan oluyor galiba.
Belki daha şimdi şimdi düzeldim bak.
Bir öldüm mü?
Öldüğün yerden git itemlarını al da. Ben de sana katılmak isterdim ama malum.
Sen ne yapıyorsun? Neredesin sen?
Bak yanındayım. İşte arkanda.
Hani
Şuradayım.
hacı hiçbir şey göremiyorum.
Harbi gözükmüyor. Bir çık girsene server'a.
Oğlum çıkıp girersem yeniden şey olacak. Bekle iki yüz saniye sonra düzelir. Yani beş on saniye.
Dur bakayım. Şimdi görüyor musun?
Aynen bak şimdi düzeldi. Evet görüyorum.
Tamamdır. İyi madem.
Ben şu itemlerimi alayım.
Hacı itemlerini al. Bir de camiye yardım. Bu fakirin karnını doyurun.
Abi şuraya çıkalım. Ne fakiri.
Şimdi ne fakiri?
Allah.
Nereye var?
Aa.
Adam biri diyormuş ki.
Hmm.
<laughs> Hoparlör deniyormuş adam biri.
<laughs>
<laughs>
Hayırlısı ya. Her şey.
Yemeğin yok mu lan?
Hiç yok.
Bak bir bak.
Hayır.
Bende de yok. <laughs> Benim şey domuz etleri falan vardı ya.
<laughs> Ya, ne yapacağız? Abi bir dakika, domuz buldum.
Hadi. <laughs> Yazık, acıyorum şu anda o hayvana ben.
<laughs> Koşamıyorum bile. Çiğ çiğ yiyeceğim.
Ben bu mağaraya girerim abi.
Ben gire...
Yalnız giremez mi?
Hacı o dungeon'a girelim ya. Ben giremem diyecektim.
Sen yatağı niye kırıyorsun abi ya?
Ya kardeş. O yatak
Hı. Hadi.
yanımızda gidecek. O yatak gidecek
Anam.
diye.
Abi yapmayın. Bir dakika bir bekleyin. Bekle konuş.
<laughs> Gel bir konuşacağız diyorlar herhalde sana.
Anam. Abi. Aşağı atıyordu lan. Alperen.
<laughs>
Alperen pickaxe'im nerede benim? Alperen pike...
Bilmiyorum.
Abi. Abi bu ne?
Kardeşim bilmiyorum, ben ölüyorum burada.
Hava karardı, bana bir şey attı. Anam.
Kör olmuşsundur.
Oğlum her yer sim... Aha düzeldi. Oğlum bir anda gözüm karardı ya. Aa kılıçla kırıldı. Ay ben şansıma. Oğlum bunlarda bir oklar var Alperen.
Ben burada
Yaylar. Şey enchantment'lı herhalde. Şey. Oo işte ben böyle oldu mu?
<laughs> Oğuz'un dungeon'da imtihanı.
<laughs> Baksana. Neredesin?
Ben be şeydeyim. Fırındayım ya.
Senin ağzını.
Lan ağzına <laughs> diyorum, yemek vermedin bana. Elmaları kendin yedin.
Bir tane elma varmış. İki tane canım şeydi.
Y- İkiye bölerdik.
Biri sus ya.
<laughs>
Şey.
Oh yarasın.
Abi ölüyorum, ölüyorum. Ölüyorum yarım can. Abi ışınla. Senin var ya Allah'ına kurban.
<laughs> Abi her taraf <laughs> her tarafına bir şey saplanmış.
Abi bir daha geldi aynı şerefsiz.
Ana! Aa!
<laughs>
Hayır. Hayır.
Öl artık, öl, lanet olsun. Donum nasıl la?
Abi donun harika. <laughs> Hacı bir F beşe basar mısın? Bir bas Allah aşkına.
Bastım.
<laughs> Hacı sana saplamışlar ya.
Abi.
<laughs> Çok, çok kötü olmuşsun. Oğlum bir sürü item vardı.
Yıkıl.
Sana mı gitti onlar ki?
<laughs> Bana geldi bir sürü odun gelmiş. Başka bir item. Alınır.
Hacı yalnız sana bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Ee, sadece birbirimize T P'lenmek değil, haritaya basıp koyduğumuz işaretçilere de T P'lenebiliyoruz.
Hadi lan.
Diyebiliyorum. Denemedim ama.
E ne yaz? Şey yapmak için biliyor musun?
Direkt sol tık tuşla iki tuşla. <laughs> İki kere tıklıyorsun.
Tam tışlarım ben onu.
Tışla hacı. Gidelim mi eve? Buraya sonra döneriz.
Gideceğiz.
Buraya şey dungeon diye şey koyalım.
Ha, koyalım.
Dungeon.
Koy sen.
Koydum kardeş.
Neyse bunları alayım, evde yaparız ya. Şey, pickaxe'in varsa kır şunları.
Aa bir dakika ya. Pickaxe'im vardı, eve niye gidemiyorum ya? Hacı hepsi bir yalan mıydı?
Şunu şunu kır da öyle gidelim.
Dur bir dakika.
Neyse bir dakika, iron'lar pişer zaten.
Hacı eve yürüyerek gitmemiz lazım.
Evet.
Pickaxe'im yokmuş ayrıca. Yürüyerek gitmemiz lazım çünkü şey, T P'lenme herhalde tekkit'te var. Hexxit'te yok.
Aynen ya, iyi olmazdı zaten öyle bir anda T P'len. Tam ölecekken eve falan.